Enerji e, ve enerjinin yeni durumu Rusya e, başlıkta da e, vurgulandığı gibi Rusya-Ukrayna sorununun enerji üzerine etkileri e, konusunu konuşacağız. Batılıların da artık bunu proje haline getirmesi veya Batılıların da bu mesele olabilir mi üzerinde kafa yorması. Asıl gaz Türkmenistan'da dediğiniz Hazar'ın statüsünün artık e, çözümlenmesi tabii ki bu da önemli bir konu.
Yani bu savaş Türkiye ile Avrupa'nın ilişkisi benziyor birbirine. Çünkü enerji bağımlılığı var. Yani Rusya'ya, özellikle Almanya'nın ama genel olarak Avrupa Birliği'nin. Yani çok büyük ihtimalle bu savaş Avrupa Birliği'nin Rusya'yla olan ilişkilerini gözden geçirmesini zorlayacak. Tabii bu Avrupa'ya hem ekonomik olumsuz sonuçlar doğuracak. Ekonomisi üzerinde büyük bir baskı oluşacak. Hem de siyasi olarak, yani sonuçta Ukrayna Avrupa'nın devamı. Yani Doğu Avrupa'da ciddi bir güvenlik sorunu ortaya çıkacak. Yani çok büyük ihtimalle Avrupa Birliği Amerika ilişkilerinin daha güçlenmesini, Trump döneminde bozulan ilişkilerin süratle düzelmesini tetikleyecek. Avrupa Birliği eğer Rusya'dan doğalgaz almayacaksa, yani tabii bu kısa sürede olacak bir şey değil ama gelişmeler onu zorluyor. Hani giderek Avrupa Birliği'nin Rusya dışında kaynaklara ulaşmasını zorunlu hale geliyor. O zaman tabii bu kaynakların neredeyse hemen hepsi Türkiye üzerinden Avrupa'ya bağlanmak durumunda. Yani bu savaşın belki de enerji politikasındaki en net sonucu, yani Avrupa Birliği-Türkiye enerji ilişkisini ve Avrupa Birliği'nin Türkiye üzerinden hem Doğu Akdeniz'e hem de Orta Doğu kaynaklarına ulaşmasını zorunlu hale getirmesi. Tabii Amerika Birleşik Devletleri'nde dolayısıyla bu oyunun içine sokuyor. Yani bir parça aslında uzun süredir kurulmuş, oluşmuş yerleşik enerji ilişkilerini alt üst edecek. Avrupa Birliği'nin de Türkiye ile ilişkilerini yeniden canlandıracak bir dinamiği içinde taşıyor bu kriz.
Savaş Rusya'yı Avrupa'dan uzaklaştıracağını düşünüyorum. Şu hali hazırda Avrupa'da çok ciddi bir reaksiyon var Rusya'nın tutumuna karşı. Tabii Avrupa'da bu savaşın maliyetini de Avrupa'daki ülkeler ödüyor. Gerek göç kriziyle, gerek enerji krizi yoluyla. Tabii güvenlik açısından da Avrupa kıtasında bir jeopolitik kriz beklemiyorlardı. Şu anda bu da olunca Avrupa şu anda aslında çok büyük bir şokta. Son yıllardaki bütün güvenlik mimarisinin yetersiz olduğu ortaya çıktı. Bu yüzden biraz daha transatlantik ilişkilere ağırlık vereceklerini görüyoruz. Ve bu çerçevede de Rusya ile olan gerilimin artacağını, bunun tabii hani Balkanlarda olabilir, başka noktalarda da Rusya'nın Avrupa ile ilişkilerinde yeni gerilim noktalarının olabileceğine dair sinyalleri basında okuyoruz. Türkiye uzun yıllardır bu Doğu-Batı enerji koridorunu geliştirmeye çalışıyor. Büyük başarı da aslında kaydetti. Kolay değil hani böyle bir bölgede enerji transferinde merkez ülke haline gelmeye çalışmak. Ee, Tabii ki <clears throat> daha önceden iki bin onlu yıllarda bu konular konuşuluyordu ama bir ara verilmişti. Son zamanlarda gerek İsrail'e gerek Mısır'la olan normalleşme süreçlerinin enerjide e, somut adımlara e, olanak sağlamasını bekliyorum. E, bu çerçevede de Doğu Akdeniz'deki enerji e, konularının bir rekabetten çok işbirliği, bölgesel işbirliği çerçevesinde ele alınmasının iyi bir fırsat olacağını düşünüyorum.